Yani biz buraya geldik geleli Bulut Cami olarak cemaatiyiz. Yani bunun bu isim Victor Osimhen ismi olarak değiştirilmesine biz karşıyız. Victor ismi bize göre bir Hristiyan ismidir. Yani onun için bunun derhal gereken yetkililerin ilgilenmesini istiyoruz.
Mesela İnternetler, konumlarda Victor Osimhen'in adına düşüyor cami. 10 yıldır burası Bulut Camii. Ha, bura adı değişmesin. Bulut Camii olarak mahalle herkes bunu Bulut Camii olarak biliyor burayı yani. Hani Konya'da bir futbolcu değil ya da Konya'nın böyle aşırı derece Konya'ya böyle iyiliği dokunmuş veyahut da Konya'nın unutamayacağı bir insan değil. Hani bu ne alaka onu da anlayamadık yani.
Camimizin isminin değiştirilmesinden bu şekilde son derece rahatsız olduk. Yani çünkü böyle bir Müslüman olmayan birisinin isminin verilmesi, bunun alay konusu edilmesi çok ayıp bir şey. Çok yani terbiyesizce Müslümanlara karşı, cami cemaatine, camilere karşı yapılmış bir hakaret olarak kabul ediyoruz. Yetkililerin bu şekilde değişikliklerin çok kolay olmamasını sağlayacak şekilde düzenleme getirmelerini istiyoruz yani.